Adıyaman'da bir binanın bodrumunda çıkan yangında dış yalıtım yapan işçiler dumandan ve alevlerden etkilenmemek için iskeleden indi. Yangın Alitaşı Mahallesi Eski Halep Caddesi üzerinde Mahmut Uyanık'a ait binada meydana geldi. Bodrum'dan etrafa yayılan dumanlar binanın her yerini sarınca bina sakinlerinden bazıları çatıya çıktı. İskele üzerinde dış cephe yalıtım yapan işçiler ve bina sakinleri çatıda mahsur kaldı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri bir taraftan yangına müdahale ederken diğer taraftan çatıda mahsur kalan kişileri merdiven ile indirdi. Bu esnada işçiler itfaiye ekiplerini beklemeden dış cephe için kurulan iskeleden can havliyle canlarını hiçe sayarak indi. İtfaiye ekipleri bodrumda çıkan yangına üç araç ile müdahale etti. Zaman zaman itfaiye ekipleri ile bina sahipleri arasında gerginlik yaşandı. Bodrum'da züccaciye malzemeleri bulunan Muzaffer Küsülü, doğalgaz borusu kesilirken aşağıya kıvılcım sıçradığını ve deponun yanmaya başladığını aktardı. Yangını bir süre sonra kontrol altına alan itfaiye ekipleri soğutma çalışmalarını sürdürüyor.
Bu doğalgaz borusu kesilirken aşağıya çıngı sıçramış, komple yanmış.
Evet. Aşağıda ne vardı?
Aşağıda elektronik eşya, cam, porselen, çelik.
Depo olarak mı kullanıyor orası?
Depo olarak yukarıyı kullanıyorduk. Buranın ısı yalıtım işlemleri var. Onu yapmak için hepsini aşağıya çektik ki bura bitene kadar, bura bittikten sonra geri dükkana yukarı çıkartalım diye.
Evet.
İçindeki hepsi tamamen yandı.
Zarar çok mu? Hasar büyük.
üç yüz dört yüz milyarın üstünde. Duman çok mu?